E, büyük Cloudflare çöküşünden sonra e, bir B T C'nin doksan bine düşmesinden sonra e, bu kaçıncı bomba haber bilmiyorum ama artık e, gündemi sizinle paylaşacağız diye enerjimiz yerlerde. Çok yorulduk ama çok önemli bir e, tweet geldi Cointelegraph'tan. Şimdi onu anlatacağım size. E, bir saat önce atıldı bu tweet. Zaten Pi'nin yirmi bin yirmi iki I S O belgesi, belgesi demeyelim, uyumluluk e, protokolünü protokolüne uyumlanacağını da daha önce Cointelegraph tweet atmıştı. Cointelegraph kim, hemen onu anlatalım. Ee, Cengiz efendim, avukat hanım dediğine göre hukuki bir şey soracaksın herhalde. Ne yapacağız bilmiyorum Mehmet. Nasıl yetişeceğiz bu Nasıl yetişeceğiz bu haberlere?
Hayır mı?
Cointelegraph'ın tweetinden bahsediyorum. Gelişme var. O yüzden açtım yayını. YouTube'a kayıt ediyorum şu an. Ee, <laughs> Zafer. <laughs> Zafer'in özel şeyi var. YouTube'da yayın yaptığım anda geliyor. Sağ olsun. Şimdi Cointelegraph tweetini gördünüz mü? Görmediniz tabii ki. Sürekli telefonda olmanız lazım bunları görmeniz için. Topluluğu da yetiştiremiyoruz maalesef. Yani ne yap, ne yaparsam ne edersem edeyim onlar sadece pi çıksın değerlendi, değerlensin kafasındalar. Hiç kimsenin kendi geleceği, kendi dünyanın geleceği, çocuklarının ya da dünyadaki diğer çocukların vesaire hiçbirisinin umrunda değil. Yani mesela e, iki bin yirmi altı kapağı, gidin altına yorum yapın dedim. Az önceki yayında anlattım. Dünkü yayında anlattık. Bir önceki yayında anlattık. Bakıyorum paylaşımların altına diğer yabancı kaynakların Pi dışındaki. Hiç kimse e, pastanın pi olduğunu dahi söylememiş. üç tane siyahlı, on dört tane normal adamın olduğunu bile söylememiş. Yani böyle bir millete artık gerçekten zul mübah yani, ne diyeyim. Yetişemiyoruz Mehmet, evet. Şimdi e, anlatayım kısaca. Cointelegraph gerçekten bir öngörü, içgörü paylaşmış ama tabii ki biz onun öngörü olmadığını e, biliyoruz. Çünkü dünyanın en büyük kripto para haber e, hesabı.
En güvenilir blockchain haber medya kuruluşu. iki bin on üçten beri de yayın yapıyor ve sektördeki en köklü kaynaklardan biri. E, referans haber kaynağı bir nevi. Bitcoin, Ethereum, S E C, Binance gibi konularda tüm dünya önce buraya bakıyor ve yatırımcılar, kurumlar, borsalar ve projeler Cointelegraph haberlerini piyasa sinyali olarak görüyor. E, altı milyon takipçi ağı da var. Sektörde saygınlığı çok yüksek. E, kripto para, blockchain analizleri, regülasyon haberleri, ekonomi finans yorumları, proje analiz, analizleri, e, büyük şirket açıklamaları, Microsoft, Google, Nvidia gibi bunları paylaşıyor. Peki Pi Network için neden önemli? Kolay kolay Pi hakkında haber yapmıyor. E, toplamda üç beş tane Pi haberi var. Ve, e, genelde sadece büyük projeleri, kritik gelişmeleri paylaşıyor. Bu yüzden Pi hakkında tweet atması, Pi artık global medyanın radarına girdi demek. Yani, e, The Economist dergisinin kapağı, Amerika'nın açılması, e, yirmi iki Kasım'da beklediğimiz uyumlanma, bankalara uyumlanma derken o arada bu tweet'in gelmesi çok şaşırtıcı. Peki tweet ne? Onu da okuyalım şimdi ve analizlerimizi iletelim sevgili halkımıza. Insight demiş, insight içgörü, öngörü demek. Pi Network aims to turn its fifteen, fifty million nodes into a decentralized A I computer layer, letting everyday devices power A I instead of big cloud providers. E, Turkish, Türkçe meali. Bilgi, Pi Network elli milyon düğümünü merkezi olmayan bir yapay zeka hesaplama katmanına dönüştürmeyi ve büyük bulut sağlayıcıları yerine günlük cihazların yapay zekayı güçlendirmesini sağlamayı hedefliyor. Ne anladınız? Bir dakika düşünün bakalım. Evet Murat, sen de dahil olmak üzere canım. Herkese laf atarken kendinin durduğu yere de bir bak. Paylaşım yapıyor musun? İçerik üretiyor musun? <laughs> Pi ne zaman Bitcoin olacak? Yılmaz. Yılmaz nasılsın Yılmaz? Terk ettim seni. Kocaeli'deki Yılmaz olduğunu düşünüyorum şu an senin. Eğer o değilsen üstüne alınma. Selam, iyi yayınlar. Selam, selam. Düşündünüz mü bu ne demek? Düşünmediniz değil mi? Ne kadar önemli bir tweet attığını algılamak birazcık zor. Çünkü bahsettiği şey hepimizin algılarının ötesinde.
Yani diyor ki elli milyon düğümünü Node merkezi olmayan bir yapay zeka hesaplama katmanına dönüştürmeyi ve büyük bulut sağlayıcıları yani Amazon, Google Cloud gibi bunların yerine günlük cihazların yapay zekayı güçlendirmesini sağlamayı hedefliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Dünya çapında e, Pi Network cihazları dev bir yapay zeka ağına dönüştürmek istiyor. Yani elli milyon kullanıcısı demek elli milyon potansiyel mini bilgisayar demek. Telefon, tablet, bilgisayar, not cihazları hepsi birlikte çalışarak dev bir küresel yapay zeka hesaplama ağı oluşturabilir. Bu A I mining gibi yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Büyük şirketlere alternatif bir halk yapay zekası modeli. Yasin yok sana ödeme ödeme. Büyük şirketlere alternatif halk yapay zekası modeli. Normalde ChatGPT eşittir dev sunucular demek. Google A I eşittir dev veri merkezleri demek. Amazon A W S eşittir bulut devleri demek. Pi burada diyor ki yapay zekayı bu şirketler yönetmesin, kullanıcıların kendi cihazları yönetsin. Bu Web üç vizyonunun A I versiyonu oluyor. Şu an yeni bir haberden bahsediyoruz. Bir Cointelegraph tweet atmış. Onu açıklıyoruz arkadaşlar. Oh. Bakın çok önemli bir tweet atıldı. Çok önemli. İyi dinleyin. Bu model gerçekleşirse Pi'nin ekonomik değeri katlanır. Çünkü hesaplama gücü eşittir para, A I eğitimi eşittir para, yani A I'ya veri desteklemek, veri vermek. Merkeziyetsizlik, merkeziyetsiz A I eşittir geleceğin en değerli endüstrisi. Tamam mı? En değerli endüstrisi. Tweet'i bu arada tabii siz yayını arkaya atamıyorsunuz. Paylaştım burada. TikTok'ta da paylaştım. Ee, ama açıklaması uzun olduğu için yayın, yayına bırakmamız gerekiyor. Pi'nin kendi kullanıcı tabanı zaten devasa. Eğer bu cihazlar A I Computer Layer olursa hani Pi bir anda yeni nesil yapay zeka altyapısı kategorisine geçer. Cointelegraph bu haberi sadece bilgi olarak atmadı. Bu tweet duyuru değil, bir içgörü etiketiyle atılmış ve Cointelegraph'ın şunu yani ifade ediyor, ima ediyor. E, normalde Pi Network'ü e, üç beş paylaşım falan yapmış e, olmasına rağmen şu an Pi Network'ü artık büyük bir olay olarak görüyoruz, ciddi bir proje olarak görüyoruz demesi.
Yani Pi'yi tamamen bambaşka bir seviyeye çıkardı bu haber. altı milyon kullanıcısı e, var, takipçisi var. altı milyon kitlesi var Cointelegraph'ın. Bu tweet yani kimlere gidecek biliyor musunuz? Bu kriptocular var ya bize çamur atan. Onlara gidecek bu tweet. Bu tweet'in ana akım medyada görünürlüğü artırdığının kanıtı da kripto dünyasında Cointelegraph, CoinDesk, The Block gibi medya devleri bir projeyi ciddiye almadan önce genelde uzun süre izlerler. Bu tweet ise bu eşiğin aşılmış olduğunu gösteriyor. Kısaca Pi'nin gidişatının bambaşka bir lige çıktığını gösteriyor. Pi sadece mobil mining projesi değil artık. Yapay zeka altyapı ağına evrilmek isteyen küresel bir sistem. Ve bu kripto piyasasında oyun değiştirici, game changer bir vizyon. Ee, bunun anlamı ve arka
Alper Bey gelmiş. Yukarı alalım istiyorsanız Ebru Hanım.
kendi bilir. Bu tweet'in dışarıdan bakan biri için şu an istek yok burada. Bu tweet'in dışarıdan bakan biri için sadece teknik bir açıklama gibi görünse de Pi Network'ün yıllar, gelecek yıllardaki kaderini belirleyen stratejik bir dönüşüm duyurusu. Şimdi elli milyon not ne demek? E, tuş sesin var. E, Mehmet. Aşamadık tuş sesini. <laughs> Söylemiştik, söylemiştim diyorum. Open Mind entegrasyonun ne kadar önemli olduğunu ispatıdır. Evet ya, onu da ekleyelim. Şimdi elli milyon not dünyanın en büyük dağıtık cihaz ağı. Her biriniz şu an bu ağa dahilsiniz. Öyle düşünün. Ee, şu yayında bari dokuzuncu maddeyi şey yapmayın ya. Gerçekten. Ethereum not sayısı on bin. Bitcoin not sayısı on beş bin. Pi not ve potansiyel cihaz ise elli milyon. Bakın on bin, on beş bin, elli milyon. Bu sadece büyük değil, bu gezegenin en büyük dağıtık cihaz sistemi, ekosistemi. Bu kadar cihaz aynı anda bir şey yapabilmesi tarihte ilk defa mümkün olabilir. Ve Pi'nin asıl amacı merkeziyetsiz yapay zeka gücü. Bugün tüm yapay zeka gücünü üç büyük güç kontrol ediyor. Google, Amazon, Microsoft. Bu şirketler A I compute fiyatlarını artırdı. Çünkü kimin gücü varsa oyunu o kuruyor. Bu Pi burada oyunu bozmak istiyor. Yapay zeka gücü tekellerde değil, halkın cihazlarında çalışsın. Bu ne demek biliyor musun? Evdeki telefon bile mini bir A I sunucusu olabilir. Pi Coin A I işlemlerinin karşılığında ödül yakabilir. Com- global compute gücü dağıtılmış olur.
Büyük şirketlerin tek eli kırılır. Bu Web üçün A I versiyonu A I üç nokta sıfır. Eğer Pi, Pi bu modele geçerse ekonomik değer tamamen değişir. Bugün şirketler A I hesaplama gücüne milyarlar harcıyor. Sadece birkaç örnek. OpenAI yıllık compute maliyeti dört milyar dolar, Google on milyar dolar, Amazon doksan milyar dolar. Peki Pi ne diyor? Bu parayı büyük şirketlere değil kullanıcı cihazlarına dağıtalım. Bu şu demek. Yani bunlar gelirler. Pi Coin yapay zeka compute gücünü yakıt, gücünün yakıtı olabilir. Pi bir hesaplama ekonomisine dönüşebilir. Kullanıcılar cihazlarını paylaşarak Pi kazanabilir. Bu model gerçekleşirse Pi sadece bir kripto değil, A I sektörüyle entegre çalışan bir altyapı tokeni olur. Neden Cointelegraph bunu şimdi paylaştı? Çünkü e, bu proje artık trendlere yön verebilir, o yüzden analiz ediyoruz diyor. Pi yıllardır medya tarafından izlenen ama temkinli yaklaşılan bir projeydi. Ama A I Compute e, planı duyurulunca ilk kez ciddi, stratejik, global etkisi olabilecek bir vizyon ortaya koydu. Bu yüzden Pi Network A I dünyasında devrim yaratabilir diyen bir tweet attı. Peki e, bu Pi, Pi'ye ne kattığı değeri, kullanım alanları, global kabulünü, medya ilgisini dramatik şekilde artırır. Özetle bu tweet Pi ekosistemi için şimdiye kadar yazılmış en kritik tweetlerden biri. Çünkü Pi'nin elli milyon kullanıcısı, devasa node ağı, mobil merkezli mimarisi, topluluk gücü, A I çağı geldiğinde inanılmaz bir avantaja dönüşüyor. Cointelegraph da bunun farkına varıp artık Pi'nin vizyonunu ciddiye alıyor. Dünyanın en büyük kullanıcı tabanlı süper bilgisayarı anlamına geliyoruz biz hepimiz. Dağıtık cihaz gücü yeryüzünde daha önce hiç olmamıştı çünkü. Pi, yapay zeka gücü halka yayılsın, evdeki telefon bile sunucu olsun diyerek halka gelirleri dağıtmak istiyor. Cihaz gücü karşılığında da ödül dağıtacak. Yani aynı şeyi söyledim. Merkeziyetsiz yapay zekanın ekonomisi. dört milyar dolar. dört milyar dolar. Amazon'un A I'yi doksan, yüz milyar dolar desek ya da üç yüz on dört milyar dolar kazansak bir kişiye kaç, ne kadar para düşüyor ihtimalde? Hesaplayabilen haber versin. Bu, e, bu bir fiyat haberi değil, bu bir vizyon değişimi haberi. Pi artık bir mobil mining uygulaması değil, bir topluluk tokeni değil, bir hayal değil, altyapısının halk tabanlı yeni gücü, halk tabanlı altyapısının, A I, A I altyapısının halk tabanlı yeni gücü olarak tanımlanıyor. YouTube'da kim beğeni atıyor? Teşekkür ederim. Aralıksız beğeni yapıyor birisi.
Cointelegraph'ı tekrar hatırlatıyorum. Dünyanın en büyük ve en güvenilir kripto para blockchain haber medya kuruluşlarından biri. iki bin on üçten beri yayın yapıyor ve sektörün en köklü kaynağına sahip. E, referans, kripto dünyasında da referans alınan haber kaynağı. Bitcoin, Ethereum, S E C, Binance gibi konularda tüm dünya öncüleri buraya bakıyor. Yatırımcılar, kurumlar, borsalar, projeler Cointelegraph haberlerini piyasa sinyali olarak görüyor. altı milyon takipçi ağı var. Sektörde saygınlığı çok yüksek. Evet. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Bir adet tweetimiz daha var tabii. Bu şuursuz Binance'ın attığı komedi. Komedi yani. Şimdi onu da ele alacağım.
bir B T C eşittir bir B T C mi?
Evet.
Onu mu diyorsunuz?
Hmm.
Bizden görmüşler, özenmişler. Yazık.
Evet.
O size attığım şeyi gördünüz mü?
Şimdi
Kapsüller, yeni sağlık trendi falan.
kap
Düşer düşmez size attım. O da güzel bir haberdi.
kap
Kanser tedavisinde yeni nesil teknoloji olarak kullanılacak falan yazıyordu.
Evet, kanser tedavisinin kesin çözümüymüş. Öyle tanıtıldı.
yani işte e, bu az önce okuduğumuz kehanetler vardı ya, onların içinde yer alan, orada okudum. Net diyordu işte, kanser hastaları bir anda iyileştirilecek ama tabii seçilenler.
Zaten ben hep
Gücü olanlar diyelim, seçilenler demeyelim.
bu şimdi şu anda açıklanması beklenen aslında çoktan, mesela ben şeker hastalığının ilacının bulunduğunu düşünüyorum. Ama şu anda henüz halka açıklanmadı. Çünkü bu bir şey ister. Bunun bir maliyeti var ve bu maliyeti herkesin ödeyemeyeceğini düşünüyorlar. Bütün yeni teknolojiler için geçerlidir bu. Geçerlidir bu. Yeni teknolojileri de hemen açıklamazlar. Zamana bırakırlar. Maliyetinin biraz düşmesini beklerler. Çünkü herkesin satın alamayacağını bilirler. Dolayısıyla ben ekosistemde, pi ekosisteminde, e, yani daha doğrusu dünyada bulunamayan her şeyin e, pi ekosisteminde bulunacağını, bulunabileceğini ve o özel ürünlere sadece pi ekosisteminden ulaşılabileceğini düşünüyordum. Hep böyle bir öngörüm vardı. Şimdi buna doğru yaklaştığımızı da hissediyorum. Yani gerçekten pi ekosistemine sadece e, avantajlı olmak için değil, bazı şeyleri ve bazı yüksek teknoloji ürünlerine ulaşabilmek için de e, yani tek adres olarak e, görülmesini e, yakında şahit olacağız buna.
Ben e, zaten bahsedilen ilaçların hepsinin tamamen e, zehir olduğunu düşünüyorum. Doğada her şeyin zaten ilacı olduğunu söyle söyleyeyim.
Var, her şeyin ilacı var ama o ilacın şu anda bizim elimizde bilgisi var mı? Şu anda şeker hastalığı hastası
E, artık var, artık var. Cihaz şeker hastalığının doğal tedavisi diye çıkar hepsi zaten.
ya bir milyon tane söylenti var, rivayet var şeker hastalığı ile ilgili.
Hayır, olur mu ya?
Hangisine güveneceğiz?
Atıyorum şey diyor, dut yaprağının çayı. Hepsi hepsi tık tık diye iyileştiriyor.
E, dut yaprağı çayı,
Hiç hiç o ilaçları komedi
zeyt, zeytin yaprağı çayı, incir yaprağı çayı, bir sürü var öyle.
gibi gibi.
Ama onlar onlar sadece düzenleyici.
Hepsi hepsi.
Yani o anlık kanındaki şeker oranını düzenliyor.
Hayır, olur mu? Olur mu? Lütfen. Lütfen.
Biz devadan bahsediyoruz. Bir dert var, her derdin devası vardır. Bizim inancımıza göre de böyledir zaten. Ki doğada da böyledir. Yani normal reel hayatta da böyledir. Herkesin bir antitezi vardır. Her e, derdin bir devası vardır. Her ilacın bir şey, her hastalığın bir ilacı vardır. Ama böyle geçici ilaç değil. Yani mesela ben şeker hastalığından kalıcı kurtulmaktan bahsediyorum. Şu anda tıp teknolojisinin bize sunduğu böyle bir ilaç var mı? Yok. Ama ben aslında olduğunu düşünüyorum.
Şimdi e, az önce söylediğini açıklayalım. Cointelegraph'ın e, anlattığı vizyon, Pi'nin dev kullanıcı ağı, cihazların yapay zeka işlemlerine dönüşmesi, Amazon Cloud gibi devle, devlere alternatif halk tabanlı A I Compute ağı, düşük maliyetli merkeziyetsiz yapay zeka ağı altyapısı. Bu vizyon kendi kendine e, oluşmayacak arkadaşlar. Alper'in söylediği bu, bunun için A I modeli, A I işletim sistemi, donanım protokolü, node ağı, hesaplama altyapısı gerekiyor. E, OpenMind tam olarak ne yapıyor? Bu bir tür açık kaynak yapay zeka işletim sistemi geliştiriyor. E, O M E A bir O M bir adında bir robotik bilgisayar işletim sistemi. Mehmet, çok mu seviyorsun bu titreşim sesini, tuş sesini? Cihazları birbirine bağ...
Otomatik çıkıyor ya.
Kapatabiliyorsun ama. E, cihazları birbirine bağlayan Fabric adlı protokol ve dağıtık cihazlarda A I çalıştırma altyapısı, telefon, robot, mini bilgisayar gibi cihazları tek network'e bağlıyor. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Pi'nin elli milyon cihazını yapay zeka gücüne dönüştürmek için gereken teknik altyapı aynen bu. OpenMind'ı e, bunun için kullanacakmış zaten. Cointelegraph'ın söylediği şeyi.
P-Net, Pi Ventures neden OpenMind'a yatırım yaptı peki? Bu yatırım random ya da kendiliğinden tesadüfen olan bir şey değil. Pi Ventures'un açıklamasındaki kilit cümle OpenMind cihazı OpenMind cihaz tabanlı dağıtık yapay zeka sistemlerinde öncü bir teknoloji geliştiriyor. Ne demek bu? Pi'nin kullanmak istediği tam da dağıtık A I hesaplama modeli. Yani Pi cihazları, Node, OpenMind, bu node'larla çalışan A I işletim sistemi, bu node'larda çalışan Pi Ventures, Pi Ventures köprü. Bu üçü birleştiğinde Cointelegraph'ın vizyon yazısı teknik olarak mümkün hale geliyor. Yani Cointelegraph bu işbirliğini açıkça yazmamış olsa da şu anda bu sonuçtan bahsediyor. Pi elli milyon node'u A I Compute gücüne dönüştürmek istiyor. Ama bunu neden yapabileceğini söylemiyor. Neyi söylemiyor? Pi Ventures'in OpenMind'a yatırımını, node'larda A I çalıştıran protokol testlerini, üç yüz elli bin node üzerinde yapılan A I denemelerini. Bu detaylar MinePi tarafından duyuruldu. Cointelegraph sadece büyük resmi yazı olarak paylaşmış. Sonuç hepsi aynı stratejinin parçaları. Cointelegraph'ın anlattığı şey hedef, Pi Ventures finansal güç ve yatırım, Pi Ventures finansal güç ve yatırım, OpenMind teknik altyapı işletim sistemi, elli milyon node'da uygulama katmanı, Pi ekosistemi de kullanıcı gücü, Pi token'de ekonomik model. Bu denklem birleşince Pi A I Compute katmanı oluşturması teknik olarak tamamen mümkün hale geliyor. Yani gerçekleşmesi, Cointelegraph'ın bahsettiği büyük, büyük dev yapay zeka vizyonunun gerçekleşmesi için gereken altyapı OpenMind ortaklığı ve Pi Ventures yatırımıyla zaten kuruluyor. Bu iki şey birbirinden bağımsız değil. Tam tersine aynı vizyonun teknik ve medya tarafları. Evet, bu büyük haberi de duyurduğumuza göre
Yalnız elli milyon rakamını kullanmış sürekli. elli milyon not yok Pi Network'ün. üç yüz elli bin nodu var. elli milyon kullanıcısı var. Ve bu ödül dağıtımında da elli milyon e, kullanıcının hiçbir şeyi yok. E, payı yok zaten. Sadece notlara e, dağıtılacak o ödül. E, çünkü e, notlar bu OpenMind'ın eğitimini üstlenen sistem aslında. elli milyon kullanıcı sadece blockchain'in, blok zincirin güvenliği için e, bu OpenMind tarafından kullanılacak şeyler, halkalar yani.
evet, ama bunu Cointelegraph böyle bahsetmiş. Artık kısıtlı bilgisi var diyelim ya da bu kadar takip edebildi diyelim ya da yuvarlamış. Hoş geldin Şenol Bey.
O zaman e, şeye de şeyden de bahsedelim. Bir Bitcoin bir Bitcoin'dir. Onu da anlatayım. Sonra kapatırız. Ya da şu yayını kapatıp baştan aç YouTube'u. E, bu yayında anlatılan hiçbir ifade, e, yatırım tavsiyesi, kesin bilgi veya reklam değildir. Şimdi ikinci yayın kaydına geçelim.